KATAR'DAKİ DÜNYA KUPASI'NDA ARJANTİN'İ YENEREK TURNUVA TARİHİNİN EN BÜYÜK SÜRPRİZLERİNDEN BİRİNİ GERÇEKLEŞTİREN SUUDİ ARABİSTAN'DA KRAL SELMAN BU ZAFER NEDENİYLE YİRMİ ÜÇ KASIM ÇARŞAMBA GÜNÜNÜ RESMİ TATİL İLAN ETTİ. ÜLKEDEKİ TÜM ÇALIŞANLAR VE ÖĞRENCİLER İÇİN BİR GÜNLÜK TATİL İLAN EDİLDİĞİNE YÖNELİK AÇIKLAMA SUUDİ DEVLET TELEVİZYONU EL İHBARİYE VE RESMİ HABER AJANSI S P A TARAFINDAN DUYURULDU. Suudi Arabistan Kralı Selman bin Abdülaziz'in verdiği tatil talimatı hem kamu sektörünü hem de özel sektörü kapsıyor. Suudi Kral'ın bu talimatı Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed bin Selman'ın tavsiyesiyle verdiği bildirildi. Suudi Arabistan'da final sınavlarının gerçekleştirildiği günlerde alınan bu tatil kararı söz konusu imtihanlar için yeni tarihler belirlenmesini gerektirecek. Suudi Arabistan'ın Genel Eğlence İdaresi'nin başında bulunan Turki El Şeyh de başkent Riyad'daki büyük eğlence parkı ve merkezlerine giriş ücretinin Arjantin zaferi nedeniyle kaldırıldığını duyurdu. Suudi Arabistan'da Katar'daki maçın bitiş düdüğüyle birlikte halk kutlama için sokaklara dökülmüştü. Suudi Arabistan, Lionel Messi'nin attığı golle bir sıfır geriye düştüğü C grubu maçında Arjantin'i Saleh El Şehri ve Salem El Davsari'nin golleriyle iki bir mağlup etti. Suudi Arabistan gruptaki ikinci maçını cumartesi günü Polonya ile oynayacak.